Merhaba arkadaşlar, ben Vural Murat. Yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün size arkadaşlar yeni bir ürün tanıtacağım. Bu ürün gördüğünüz gibi bir e, gece lambası arkadaşlar. E, kablosuz telefon şarj özelliği var. Bluetooth hoparlör artı radyo özelliği var. Radyo özelliği biraz tartışılır. Yani çok fonksiyonel mi değil mi onu tartışılır. Ama e, genel olarak kullandığım zaman aydınlatmasından çok memnun kaldım. E, gece aydınlatması çok güzel. Ambiyans ışıkları var, renk değiştiren, birazdan göstereceğim. E, kullanışlı güzel bir ürün. E, alarm özelliği de olsa iyi olurdu diye demeden edemiyorum ama alarm özelliği olan modelleri biraz daha pahalı arkadaşlar. Bu fiyat performans ürünü şu anda üç yüz elli beş T L bandında. E, şu şekilde açalım. Bundan iki tane aldım ben. Ee, özellikle yatak odasında bir sağ bir sol tarafa koyduğunuz zaman. Kutu içeriğinden bahsedeceğim size. Kutumuzu kenara atalım. Şu şekilde bir kullanma kılavuzu. Yani çok nadir okuyan arkadaşlar vardır. Ben de size burada kısaca özelliklerine bahsedeyim. Wireless şarj için, yani kablosuz şarj için on watt demişler. Bluetooth versiyon beş nokta iki. Ee, Bluetooth ismi B T yirmi üç sıfır bir diye buluyorsunuz arkadaşlar. Güç çıkışı beş watt. Ee, Bluetooth frekansı iki nokta dört iki kırk sekiz. Ee, on metre çekiş mesafesi var. Onun dışında yetmiş beş desibel ses demişler ama yetmiş beş desibeli görmek biraz zor bu cihazda arkadaşlar. Ben hani baktım altmış elli altmış desibeli görebilirseniz ne ala size. Ölçüleri yirmi üçe yirmi üç, yani yirmi üç buçuğa yirmi üç buçuk sekiz santim. Böyle minik minnak bir şey değil yani, baya baya iri bir şey arkadaşlar. Kullanan arkadaşlar görecekler, sipariş veren arkadaşlar. Onun dışında bir adet bu şekilde Type-C kablo çıkıyor. Şarj, yani ürünün şarjı Type-C. Ee, güç bankası, yani bunun içindeki pil için bin sekiz yüz watt miliamper saat diyorlar ama bin sekiz yüz olduğunu çok zannetmiyorum. Şu şekilde şarj ediyoruz. Şarj ışığı yanıyor. Ee, renkli bir şarj ışığı var. Bu tarafında yani T F T kart, yani e, ne diyelim, hafıza kartı girişi. Burada U S B girişi, burada da A U X girişi var arkadaşlar. Hani U S B girişinden telefon şarj edersek ne kadar verim alabiliriz? Orası tartışılır ama işte U S B girdiği zaman e, müzik vesaire dinlemek için, kullanmak için tasarlanmış. E, başta on off tuşu var. Oradan açıyoruz arkadaşlar.
Bluetooth mode.
Bluetooth mod diyor zaten. Modların o ikinci düğme modların geçiş düğmesi.
F M mode.
F M mod.
Maximum volume. Maximum volume. Bluetooth mode.
Bluetooth moda geçelim arkadaşlar. Şimdi ışıkları e, açma kapama düğmesine bir kere daha baktın, bastığınız zaman bu şekilde kırmızı ambiyans, biraz ışığı kapatayım, daha verimli olur. Gördüğünüz gibi değişen bir ambiyans ışığımız var. Bütün renklerin geçtiği. Bu da ikinci ambiyans ışığımız. Bu da üçüncü ambiyans ışığımız. Bu da dördüncü. Bütün renkler yine sırasıyla geçiyor. Altıncı renk, renk yanıyor. Burada e, kamerada çok net yeşil olduğu gözükmüyor ama yeşil. Bu da mavi arkadaşlar. Bildiğimiz mavi renk. Bu da kırmızı renk. Bir de bunun açılışta aslında sarısı var. Şu renk. Renkleri bu şekilde arkadaşlar. Size hemen lisanssız bir müzik açayım.
Connected.
Daha doğrusu telifsiz müzik. Sesinizi görmez, sesini dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Hani size oradan ne kadar yansır ama.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
Dediğim gibi arkadaşlar, sesinden çok bir be-, beklentiniz olmasın ama aydınlatma için çok güzel. Ee, Bluetooth modu açık bırakıp cep telefonunuzu da buna bağlayarak alarm olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, sabah sizi uyandırabilir o anlamda, ama telefonun sesinden çok wow bir farkı olmadığını da açıkça dile getirmek isterim. Ama, e, gece lambası olarak, masa başı aydınlatma olarak çok güzel. Ee, ekstra bir de bu şekilde kablosuz şarjı var. Hani bunu da on watt verdikleri söyleniyor, verdiği söyleniyor ama, e, onun için kablosuz şarj destekli bir telefonum yok arkadaşlar. Olmadığı için de deneyemiyorum ama en azından şu şekilde görebilirsiniz. Yani bir telefon çok rahat bir şekilde oturuyor ve burada boşlukta kalıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, dediğim gibi kanalımın biraz desteğe ihtiyacı var. Yeni bir kanal. Daha doğrusu yeni bir kanal değil de kanala yeni videolar atmaya başladım. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar.